Biliyorsunuz omurgamızın arasındaki bu disk yapıları bir şekilde bunlar kuvveti yani dağıtmaktadır. Yani arabanın bir süspansiyonu gibi düşünün. Bunlar esnemektedir. Yani yukarıdan gelen basıncı ayaktayken, otururken, kalkarken bu basıncı bir şekilde absorbe edip, emip ve sizin daha rahat bir şekilde yürümemizi ve ayakta durmamızı sağlar. Buraya gelecek yapacağımız ani hareketler, zorlamalar, vücudumuzdaki yapacağımız dengesizlikler, öne doğru eğilmeler, arkaya doğru eğilmelerle birlikte vücudumuzun denge merkezi belli bir şekilde kayabilmektedir. Ve bu kaymayla birlikte bu disklere çok fazla yük binmektedir. Yük binmesiyle birlikte bunlar da aşınmaya başlamaktadırlar. Aşınmadan kastımız suyunu kaybetmektedirler. Suyunu kaybedince içerideki bu elastiki doku suyunu kaybedince bir şekilde burası siyahlaşmaya başlar ve buradaki oluşacak basınç emilemediğinden dolayı dışarı doğru baskı yapmaya başlar. Yani kanalın, diskin etrafındaki koruyucu tabakaya baskı yapmaya başlar. Yapa, yapa, yapa en son bu koruyucu tabakasını yırtar, deler ve onun içinden et parçası yani bu elastiki doku dışarı doğru fıtıklaşır ve sinirimize doğru bası yapmaya başlar. İşte bel fıtığı böyle oluşmaktadır.